3, 2, 1.
Bayanlar, baylar, güzel insanlar, yeni bir gün, yeni bir oyun. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Deston haritasına atlıyorum. Deston haritasını seven dostlarım varsa, bu haritadan keyif alan dostlarım varsa onlar için güzel bir oyun çıkarmaya çalışacağım. Çok keyif aldığım bir harita değil ama umarım çıkardığımız oyunla hepiniz keyif alırsınız. Tabii biz de eğlenir ve keyif alırız. Hani haritadan çok hoşlanmasak da girdiğimiz aksiyondan hoşlanıyoruz. Hemen şuraya ineceğim. Şunları alacağım. Dostlar, oyuna başlamadan önce, aksiyona girmeden önce hemen hatırlatmalarımızı yapıyorum. Videoyu beğenir, bildirimleri açar ve yorum yaparsanız daha çok kişinin izlemesini sağlarsınız ve kanalımızın da büyümesine vesile olursunuz. M249 tabii ki sevdiğimiz bir cihazdır kendisi. Şunu alacağım, şunları alacağım. Söylediğim gibi şu anda 400 aboneyi geçmiş bulunuyoruz zaten dostlar. Yakın bir zamanda 1000 aboneyi görürüz diye düşünüyorum. Zaten kanala abone olan tüm dostlar, tüm arkadaşlar kanalı beğeniyor, yorum yapıyor, bildirimleri açıyor. Kanalın gelişimi ve kanalın büyümesi için her şeyi yapıyor. Bunları farkındayım. Onun yanında kanala abone olmadan Kar 98 mi? Evet. Sevdiğimiz bir diğer oyuncak. Şunu şimdilik şuraya takacağım. Uzatılmış bulana kadar. Dediğim gibi kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeniyorsanız, ki takip eden arkadaşlarım teveccüh gösteriyor, beğeniyorlar. Beğeniyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın.
Abone olmadan videoları seyreden kardeşlerim, arkadaşlarım, farkındaysanız platformda onlarca kanal var. Ve herhalde içlerinde en hızlı büyüyenlerden biriyiz. Bu büyüme için hepinize teşekkür ediyorum. Daha da ileri götürebilir miyiz? Bunu görmek istiyorum. Dostlar, kanalı beğenir ve paylaşırsanız, büyütmeme yardımcı olursanız çok sevinirim. Her zaman söylüyorum. Paylaşımları yapan benim. Ama kanal sizin kanalınız. O nedenle ne kadar kalabalık olursak, ne kadar çoğalırsak o kadar keyifli vakit geçiririz. Düzenli olarak video göndermeye, atmaya çalışıyorum. Mottomuz, ilk defa izleyen arkadaşlar için amacımız kill almak, win almak değil. Buraya win alsam da almasam da videoları burada paylaşıyorum. Eğlendiğim videoları paylaşıyorum. Doğal olarak keyif almadığım hiçbir videoyu paylaşmıyorum. Yani win almaktan ziyade keyif almaya odaklanmış durumdayım. Seyreden arkadaşlarım da şunu fark edeceklerdir. Yani maçın başında sağlam bir hale getiriyoruz kendimizi. Ondan sonra da çıkıp sokakta önümüze gelene rushlıyoruz. Yani videolarla ilgili yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Yani eleştiriniz varsa paylaşabilirsiniz. Mümkün mertebe hani iyi yaptığımız şeylerden ziyade ben kendi adıma söylüyorum. İyi yaptığım şeylerden ziyade yapamadıklarımla ilgili sizden destek bekliyorum. Yani acemiliklerimi zaten diğer videoları seyreden arkadaşlarım da görmüştür, takip ediyordur. Yani burada vakit harcayarak gelişmeye çalışıyorum. Sizler de seyredenler olarak hem beni, hem benim gelişimimi, hem kanalın büyümesini ve gelişmesini doğrudan etkileyen unsurlarsınız. Dediğim gibi siz varsınız diye şu anda bunlar var. Bu kanal var, bu oyun var, bu video var. O nedenle iyi ki varsınız. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Şu arabaya geçsem hem daha hızlı. Şimdi arkadaşlar elimden geldiği kadar buraya kadar sakin giden maçı bir kargaşaya çevireceğim. Tabi alana doğru giderken soldan bir hemen müdahale edebiliyor muyuz ona bakacağım.
Yani bu sinsi oyuncuların artışıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben mi çok saf kaldım acaba bu oyuncular arasında? Çok tamamdır. Evet, yolumuza gidebiliriz. Böyle alana doğru giderken yol üstünü temizleye temizleye gitmek istiyorum. Dostlar, bu rekabetçi oyunlardaki sinsi oyuncuları gerçekten yorucu bir hal aldı. Bu oyuncular yanlış bilmiyorsam seviye kasıyorlar. İşte rank kasıyorlar, rank kasıyorlar vesaire. Yani üstüne üstlük oyunun verdiği görevleri kasıyorlar. Doğal olarak bu arkadaşlar da hani kazanmak zorunda mı hissediyorlar acaba oyunu? Oyunun oyun hissiyatından çıkmasına neden oluyorlar bir noktadan sonra. Sağdan duydum. Hemen oraya bir müdahale edeceğim. Taşın arkasına mı yani şu anda? Şöyle çok iyi. İnce gördük. Şu anda ortalık ufak ufak yıkıldı. 60 kişi var haritada. Hemen alana doğru hareket etmek istiyorum ki fena da başlamadık, hızlı da başladık gibi sanki. Yol üstünde. Dostlar, ilk defa izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum ya da abone olmadan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Gelişeceğiz. Beğenmediğiniz, hoşlanmadığınız yerler varsa lütfen yazın ama abone de olun. Çünkü abone olmak hem ücretsiz hem düzenli olarak burada video paylaşıyorum. Her gün mutlaka bir maçımız var. Sabahları short paylaşıyorum. Kısa videolarla alakalı beklentisi olan, fikri olan varsa onlar da yazabilir. Kısa videoları arttırabilirim rahat rahat. Hani uzun videolarla ilgili bilgisi olan ya da işte fikri olan varsa onlarla ilgili de videoları daha çok uzatabilirim. Kısaltabilirim, kesebilirim. Yani bunlar sizin isteklerinize ve arzularınıza göre değişebilecek, değişkenlik gösterebilecek şeyler.
O nedenle sizden desteğinizi istiyorum. Sağda bir çatışma var. Oraya doğru, solda da bir çatışma var. Her yerde çatışmalar. Şimdi sağda yakın sıktı. Soldan da yakın sıktı. Şöyle bir etrafından dolaşacağım. Tamam. Ağaç arkasındayız. Tamam. Şundan bir kurtulalım. Şimdi dostlar. Şurada çatışmalar sürüyor. Kim nerede, kimin ne, onu bir anlamak istiyorum. Şuraya ilerleyeceğim. Şimdi sağdan biri sıkıyor. Onu duydum. Soldan biri geliyor. Şuraya gideceğim. Şimdi sağdaki adama hedef olmak istemiyorum. Tabii. Sağdan sıktı, duydum. O etraf çok kalabalık. Biraz arada mı kaldık? Soldan duydum. Gördüm hatta. Tamam, sen bir aradan çık. Şimdi şu arkamıza bir bakalım. Ne var ne yok diye. Gördüm. O da bir gazın içinde. O da gitti. Bir inceden bir ses mi aldım? İnce. Duydum. Hatta o da bizi gördü. O bizi de gördü ve çabuk döndü adam. Görür görmez döndü. Allah'tan M249 var. Hemen şunları basalım. Şuradan çıkmak istiyorum. Gaz da çok yakınız gaza. Şu adama bir bakacağım. Bu adam bizi az da götürüyordu. Hemen çok güzel. Tamam, bunlar da lazımdı. 6'yı alalım. Şunlardan birini at, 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 at. Şunu da al. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Çanta dolu. Tamam. Tamam, bunu da aldık. Bence yeterli. Şimdi buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Güzel bir fight oldu. Burada hemen arka arkaya bir 3 kill ile burayı çıktık. Hemen diğer aksiyona gitmek istiyorum dostlar. Yani ilk defa izleyen arkadaşlarım için oyun tarzım aslında bu şekilde. Ses gelen yerlere mümkün mertebe gidiyorum. O nedenle hani kill alamadığım çok maç oluyor ama ben keyif aldığım maçları burada paylaşıyorum. Şurada yakın yaptı bana. Hemen yiyeceğim onu. Bakacağım. O nereden sıkıyorsun abi? Çıkmamışsın o kadar ya.
Sana da döneceğim. Sana da döneceğim. Sağdaki. Sağdan duydum. Gördüm hatta. Ağacın orada. Ağacın orada. Çok güzel. Çok ince. O da bize ince geldi ama. Kaçma. O ince. Çok zor ve ince bir kill oldu bence. Çünkü adam da çok iyi ateş ediyordu. Çok iyi döndü. Hemen buradan gazdayız. Gazdayız. Hemen bir silahlarımızı dolduralım. Hemen buradan ilerlemek istiyorum. Yani sürekli seyreden arkadaşlar biliyordur gazla imtihanımı benim. Zaten kanalda gazla imtihanımla ilgili bir video da var. Bu gaz yüzünden son anda çok maç kaybettiğimde olmuştur. Onu da açık söyleyeyim. Bir şey gördüğüm gibi oldu ama. Kanala abone olmadan videoları seyreden sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Sizden ricam kanala abone olmanız, abone sayımızı arttırmamız, 1000 aboneye özel de 1000. Aboneden sonra küçük bir hediyem olacak abonelere. Daha doğrusu 1000 aboneden sonra küçük bir hediye vermek istiyorum birine. Bununla ilgili de koşuyor, sola doğru geçtiğini gördüm. Şurada duracağım. Ona özel. M249. Biri daha sıkıyor galiba ama gideceğim buradan. Gideceğim buradan, gideceğim çünkü biraz korkutucu bir yerde durduk. Dostlar dediğim gibi 1000 aboneye ulaştığımızda o nedenle bence kanalı takip edip abone olup bildirimleri açmanızı öneririm. 1000 aboneye ulaştığımızda bir aboneye çok güzel bir hediye vereceğim. Hediyeyi de yani nasıl bir şey yapmam gerektiğini açıkçası bilmiyorum ama hani nasıl seçeceğim hediyeyi vereceğim kişiyi onu daha bilmiyorum. Hani yasa dışı bir şey de yapmak istemiyorum. Hani Milli Piyango İdaresi'nin belli kısıtlamaları, yasaları var. Öyle çekiliş vesaire yapamıyorum bildiğim kadarıyla. Ama şöyle bir şey yapabilirim muhtemel. Mesela daha önce farklı bir platformda, farklı bir kanalda yayıncı en çok beğeni ya da en çok yorum yapanlar arasından ya da en çok beğeni ve yorum yapan kişiye hediyeyi veriyordu. Öyle bir aktivite yapabiliriz. 1000. aboneye özel. Gayet de aklımda güzel bir sürpriz var. O nedenle abone olmayan herkes Arabayı hemen değiştirelim. Abone olmadan seyreden herkes abone olursa, hatta bu hediyeyi kazanma ihtimali olan eş, dost, akraba, arkadaş, etkileşimde bulunduğunuz insanlarla da paylaşırsanız, videoları seyrediyorlarsa ya abone olmadan ya da seyretme ihtimali olan ya da seyretmese bile kanala abone olup destek vermek isteyen dostlar varsa, yani dediğim gibi en çok beğenen, yorum gönderen bir kişiye 1000. Aboneyi geçtiğimizde güzel bir hediye düşünüyorum. Bunu 1000 aboneye yaklaştığımız zaman sizinle de paylaşacağım düşündüğüm hediyeyi. Ama emin olun hayal kırıklığına uğramazsınız diye düşünüyorum. Şuradan biri sıktı. Soldan ayrı, sağdan ayrı sıkıyorlar. Şuradan o bana deniyor. Peki, tamam. Bana deniyor. Ben de ona deneyeceğim tabii. Geliyor koşarak. O iyi de deniyor. Kaçamazsın. Dostlar, maçın buraya kadar olan kısmı bence gayet keyifli ve eğlenceli geçti. Seni de gördüm. Oo, çok ince. Seni de gördüm Pikachu. 11 kill aldık şimdiye kadar. Yani maçı çok eğlenceli ve aksiyonlu bir hale getirdi bu açıkçası. O nedenle alan da bayağı bir küçüldü. Alana gitmek istiyorum. Şu tarafa bakalım. Yani maçı sona erdirmek istiyorum. Umarım sona da erdiririm. Çok güzel başlayan bir maç oldu. Harika gitti. Yani fightlar da bence gayet aksiyonlu ve güzel geçti. Dostlar, o nedenle videonun kendisi zaten beğeniyi hak ettiğini düşünüyorum. Ama ekstra olarak destek vermek isteyen arkadaşlarım olursa, ekstradan ben işte beğenmedim ama yine de bir destek atayım diyenler varsa beğenebilirler videoyu. Hemen şu alana doğru biz bir yolumuzu alalım. Yine soldan çatışma sesleri geliyor. Alan bayağı küçüldü. 16 kişi var alanda bu arada. Bu kadar küçük bir alan için bence kalabalık bir sayı. Dostlar, şöyle bir süpürme taktiğimizle artık abonelerin oldukça aşina olduğu bir taktik bu bizim için.
Dostlar dediğim gibi eleştirileri, yorumları bekliyorum. Yani öneriniz varsa şöyle yapman gerekiyor, işte böyle yapman gerekiyor, biraz bunlarda hatalısın, yavaşsın vesaire ki yani bu konsol versiyonunu oynadığım için ben bu oyunu yani mazur görmenizi rica ediyorum. Biraz ağır işliyor. Hatta arabaya binerken, inerken, bir yere tutunurken vesaire bile pek de öyle PC versiyonunda olduğu gibi, Steam PUBG'de olduğu gibi çok hızlı hareketler yapamıyorum. Yani belki konsol yapan vardır mutlaka. Onları da tabii ki ustalığına saygı gösteririm. Önünde eğilirim arkadaşlar. Masterclass oyuncular her zaman başımızın tacı. Yani oyunda bizi harcasalar da yani iyi oynayanı her zaman takdir ederiz. Bükemediğimiz bileği de öperiz yani. Onda sıkıntı yok. Şöyle alanın son alanı nereye verecek? Yine her zamanki gibi bizden uzağa verdi. Bir tık bir araba sesi daha duydum sanki. O bomba. O birileri deniyor. Yani alanın dışından denemiyordur herhalde, değil mi? Şuraya bakacağım sanki alanın dışında. Yok. Gördüm, alanın dışında. O bayağı da vurdu. M249'umuz var ama. Tamam, alanın çok dışında kaldığı için fazla zorluk çıkarmadı bize. Ondan sonra hemen şuradan bir şöyle etrafı keselim. Dostlar, abone olmadan izleyen arkadaşlar, size söylüyorum tekrar tekrar. 1000 aboneye yaklaştık. 1000 aboneyi aştığımızda güzel bir hediye düşünüyorum bir kişiye. Bunun için desteklerinizi kanalı büyütmemiz için bekliyorum. Yani alana gitmek istiyorum ama bir yandan da şu anda aşağıda çatışma dönüyor. Maç da çok güzel bir noktada. Hani bu noktada da maçı almak istiyorum dostlar. Çok keyifli fightlar oldu. Çok keyifli keskin nişancı fightları oldu. Yakın fightlar oldu. Bence güzel oldu. O nedenle o bana mı deniyor? Bana deniyor galiba. Soldan gibi ama bir yandan da gördüm. Gördüm, ağaca koşuyor. Şimdi ona bakacağım. O da ince, inceci.
Ben daha ince gördüm. Şu an bizle alakalı fikirleri. O dostlar 13 kill. Bu benim kill rekorum olabilir. Tam emin değilim. Maçları izleyen, sonları getiren arkadaşlar daha iyi bilirler. 13 kill ile bence o yavaş yavaş yine arkalandık her zaman olduğu gibi. Şuradan gideceğim abi. Gideceğim. Gideceğim, arkalandım. Yani size veda bile edemiyordum az daha. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Şu 5 kişilik alanda elimden geleni yapacağım. Hemen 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 şurada bir kendimi doldurayım. Şu tazeleyeyim. Kendinize dikkat edin dostlar. Hayır, hayır. Hayır.